Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün köy makarnası yapıyoruz. Diğer adıyla erişte yapıyoruz. Biz daha önceden köy tavuklarından yumurtalarımızı biriktirdik. Bunun için kontrol ederekten yumurtalarımızı tek tek ayrı bir kabın içerisine kırıyoruz ve ona o şekilde ekliyoruz. İçinde bozuk olan falan olursa kötü olur çünkü. Onun için bu şekilde kırıp unumuza ekliyoruz. Biz 10 kilo un kullandık. 10 kiloya en az 3 yumurta kullanmanızı tavsiye ederim. Kilo başına birer tatlı kaşığı da tuz kullanıyoruz. Yani 10 tatlı kaşığı da tuz ekledik unumuza. Unun ortasını gördüğünüz gibi havuz yaptık. Havuzun içine kırdık yumurtaları ve yavaş yavaş unumuzu karıştırıyoruz. Tabii ki bu yumurta unu una yetmeyecek. Bir miktar da su eklemek gerekiyor. Yaklaşık olarak 2 litre kadar da su kullandık. Bu şekilde suyu da yavaş yavaş ekledik. İyice özleşene kadar hamurumuzu yoğurduk. Şimdi artık açma işlemine başlıyoruz. Şöyle hamurun iç dokusunu da keserek göstereyim. Oldukça pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi artık açma işlemine başlıyoruz. Bu hamur biraz kalın bir hamur, yufka olacak arkadaşlar. Her tarafını eşit olarak açmaya gayret edin. Açarken çünkü ortası ya da kenarları incelebiliyor. Bu şekilde eşitlemeye çalıştık. Kenar kısımları da biraz kalın olmuştu. Bu şekilde kenarlarını da incelttik. Açmış olduğumuz yufkalarımızı da bir masanın üzerine temiz bez sererek bu şekilde üst üste gelmeyecek şekilde seriyoruz.
Bir tarafı kuruduğunda diğer tarafını çevirip arkalı önlü kurumalarını sağlıyoruz. Böyle tıkır tıkır da kurutmayacağız tabii ki. Bu şekilde bu kuruluğu iyi, birbirine yapışmayacak şekilde olması gerekiyor. Yüzleri böyle biraz beyazlayacak. Kuruyan yufkalarımızı da üst üste alıyoruz. Artık kesme işlemine başlıyoruz. Kenar kısımlarını aldıktan sonra bu şekilde ikişer parmak genişliğinde şeritler halinde yufkaları kesiyoruz. Biz makinede keseceğiz. Tabii ki makineniz yoksa elde de kesebilirsiniz. Makinede oldukça hızlı oldu. Makinenin genişliğine göre yufkalarımızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi yan bir şekilde makineye veriyoruz. Hızlıca bütün yufkalarımızı kestik. Kestiğimiz makarnaları da daha sonra bezlerin üzerine sererek 2 gün boyunca kurutacağım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi üst üste gelmeyecek şekilde serdim. Kuruyup kurumadığını anlamak için de dişinizle ısırın, dişinize yapışmayacak şekilde olmalı. Bunlar da köşeden çıkan kısımları. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı da sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.